Rüyada patavatsızlık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Patavatsızlık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada patavatsızlık görmek. Patavatsızlık, rüyanızda rastgele patavatsızca konuşan bir kimse ile karşılaşmak ve onun bu gibi herzelerini dinlemek, görgüsüz ve terbiyesiz bir insanla tanışıp, ondan fayda değil zarar göreceğinize işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.